Merhabalar. 4 milyon yaşında İtalya'da bulunmuş Pliyosen dönemine ait bir bivalve fosiliyle karşınızdayız. Bivalve Latince bir isim. İki kapaklı, iki tane kapağı olan ve birbiriyle tam simetrik kapanan canlılara verilen genel isim bu. Bu kapaklar yani kabuklar veya diğer adıyla zırhlar tam bir simetri ve bazı türlerinde de çok güzel böyle desenlerine sahip olan, gerçekten de görevini ve vazifesini çok iyi yapan ve çok dikkat çeken ve görsel olarak da çok güzel olan iki tane temel kabuktan oluşuyor. Ve bu kabukların arasında canlı yaşıyor. Suyu filtre ederek besin kaynağını gidermiş oluyor denizlerin altında. Ve günümüze kadar da hiç değişmeden bu fosilde gördüğümüz gibi gelmiş. Diğer yaşayan bütün türlerde olduğu gibi hiç değişmeden, hiç evrim tarihine sahne olmadan gelmiş türlerden birisi veya herhangi bir türden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü hiçbir tür evrim geçirmedi. Bu kabukların özel bir formülü var. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat nerede diye baktığımızda, dünyada nerede bulunur diye baktığımızda dünyadaki kayaların içerisindeki temel maddelerden birisi. Aynı zamanda karada yaşayan ve yine zırhı olan canlıların temel maddesi. Bu çok önemli bir madde çünkü birçok medikal firma bu maddeyi kayalardan, canlılardan yani ekstrakt ederek alarak insanoğlunun hizmetine kalsiyum kaynağı olarak, yiyecek desteği olarak verebilmekte, kullanabilmekte. Çünkü çok sağlam ve gerekli bir madde. Yani kalsiyum hem gerekli hem de çok sağlam bir madde. Kalsiyum karbonatın bu canlının DNA'sında var olması, bu maddeyi, bu canlının DNA'sının bilmesi, hem dayanıklı olduğunu bilmesi, hem de onu nasıl tutup biriktirip ona göre bir kabuk inşasının yapılacağını bilmesi mucize. Çünkü simetrik olan, biri birine tam uyumlu simetrik olan iki yapının inşa edilmesi için bir proje lazımdır. Bunun için detaylı bir fizibilite yapılması gerekir. Buna göre de bina inşa edilir. Fakat bu canlıda herhangi bir proje yoktur. Herhangi bir inşaatçı, herhangi bir mimar, herhangi bir proje teknisyeni yoktur. Ama canlı DNA'sında zaten var olan genlerin üretimi olan proteinlerin çok büyük bir uyumla çalışması sonucunda bu kalsiyum karbonattan yapılı, simetrik yapılı kapakları, zırhları üreterek canlıyı arasında muhafaza etmektedir. Ve bu canlının tam olarak ömrü boyunca yaşayacağı, onun ihtiyacını tam büyüklükte görebilecek yapıda kapaklardır. Bu teknoloji, bu proje, bu inşa ve bu canlının bütün bu fonksiyonları tabii ki bir yapanı, bu projenin bir sahibi olmasını gerektirir. Bu da her şeyin üstünde sonsuz gücü olan Yüce Allah'tır.